UYSAL TEKNİK kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videom diğer ve önceki videolarıma göre biraz farklı. Nasıl farklı? Benim kanalımda normalde işte telefon, araba, bilgisayar tarzı, işte o burada nasıl yapılır, şu şurada nasıl yapılır tarzı videolar. Bundan 2 gün önce Türk Telekom'un bedava internet videosu attım. Ondan sonraki günde TURKCELL-VODOFONE tekrardan gene bir internet videosu attım arkadaşlar. Bugün de bir farklı olarak Instagram takipçi videosu atmayı düşündüm ve bir site buldum arkadaşlar. Hatta 3 site buldum. Bunu size anlatmak istedim. İnternette çünkü çok fazla site var ve güvenilir değil arkadaşlar. Şimdi öncelikle ya ben kendim YouTube kanalım için açmış olduğum Instagram hesabım için atacağım arkadaşlar. Öncelikle hesabımızın açık olması gerekir. Ve arkadaşlar atacağımız, işte giriş yapacağımız hesap kesinlikle ve kesinlikle kendi hesabımız olmayacak. Neden? Çünkü hesabımızı elimizden alabilirler, çalarlar. O yüzden bir tane fake hesap açacaksınız. Sonrasında hesabınız gizliyse eğer gizlilikten bunu da açıp kişisel, işte normal herkese açık bir hesap yapacaksınız. İlk sitemiz arkadaşlar Instamark sitesi. Şimdi arkadaşlar benim denemek için yapmış olduğumda şey bitti. Takipçi kredim bitti. Ama bunu attığını %100 garanti verebilirim. O yüzden beğeni olarak kanıtlayayım ben size. Beğeni hilesini nasıl atarsınız? Gönderinin üstüne gelirsiniz. Telefonlar da aynı şekilde. Sağ üstte bulunan 3 noktaya tıklar, bağlantıyı kopyala dersiniz. Bağlantı kopyalandı. Buraya gelirsiniz. Sağ klik yaparsınız. Yapıştır dersiniz. Pardon arkadaşlar. Buradan hop göndereyim. Başlat dersiniz. Bakın bu gönderir. Takipçi kredisi de çok göstermek isterdim ama dediğim gibi kalmamış. O yüzden buradan gösterdim. Şimdi kontrol edelim. Hesaba hemen düşmeyebilir. Bir tane gelmiş yani. Bu her türlü gelir. Sürekli sürekli yaparsanız gelir. Bu sitelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu siteler yalnız, bu sitenin ismi Panel Insta diye, yani bu sitemize göre, Instamark'a göre biraz daha hani geride bir site. Çünkü bu tam gönderiyor, göndermiyor. Gönderiyor ama böyle çok fazla göndermiyor yani. Pardon arkadaşlar. Gönderiliyor dedim.
Bu göndersin. Sonra diğer sitemiz Türk takipçi hilesi. Buradan da bakalım, takipçi bitmiş arkadaşlar. Ne olsun? Gönderi kaydetme olsun arkadaşlar. Buradan gönderimizi zaten kopyalamıştık arkadaşlar. Miktar 10 diyelim. Gönderiliyor şu anda. Buradan kontrol edelim. Kişisel blok olmasına rağmen bunu bilgisayarda göremezsiniz arkadaşlar. Bunu telefonunuzda detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Kaç kişi kaydetmiş, kaydetmemiş vesaire. Buradan etiket bakarsınız, kontrol edersiniz. Bakın buradan geliyor. Bu sitemizde çalışıyor. Bu sitede çalışıyor arkadaşlar. Bu sitede çalışıyor. Yani benim önerdiğim Instamart. Bunun 3 sitenin de linkini koyarım. Arkadaşlar kaydetme göstermiştim. Kaydetmeyi nasıl yapacaksınız ve bu sitemizde bir sorun var. Onu nasıl geçeceksiniz, onu anlatacağım. Şimdi öncelikle bu siteyi bir anlatalım. Ben bir tane fake hesap açmıştım. Bu işi göstermek için. Böyle bir şey. Bu değildi, bir saniye. Ben buraya gireyim. Şuradan. Bakın benim fake hesabım <laughs> çalınmış şu anda. Açtığım fake hesap çalınmış. Şimdi siz buradan fotoğrafınız gelecek veya da işte fotoğrafınız yoksa buradan seçeceksiniz. Üstüne tıklayacaksınız böyle. Seçeceksiniz. Ondan sonrasında size işte reklama geçmek için reklama tıklayın diyecek. Ama geçmeyecek hiçbir yere. Biraz böyle tıklayın falan bir şeyler yapın. Ondan sonra hemen bir tane şu an mouse'umun olduğu yerde geri yapın. Telefonda da geri yapma, yani Chrome'da geri yapma yerinden geri yapın. Sonra hemen tekrar ileri yaptığınızda otomatik size sayfa önünüze düşecek. Sonra buradan bir tanesine de şey yapmıştım. Buradan deneyin bakalım, çalınmış. Belki girer burada. Ama girmeyecektir. Bakalım belki girebilir. Buraya da deneyelim.
Evet, şu anda benim değiştirmişler. Burada deneyeyim. Burayı geçtikten sonra ben bu diğer iki sitede şey göstermiştim. Kaydetmeyi göstermiştim. Videolar işte resim kaydetme. Onun da şeyini göstermemiştim. Bilgisayarda göremiyoruz çünkü. Kim kaç kişi kaydetmiş, kaç kişi bakmış etmiş, bunu göremiyoruz. O yüzden bunu size telefonumla yani yansıtarak işte gerçekten kaydet ettiklerini göstermek amacıyla böyle bir şey düşündüm. Şu an telefonumun ekranında görüyorsunuz. Buradan hemen açıyorum şöyle. Sayfam yüklensin. Bakın ilk fotoğrafımı kopyalatmıştım. Buradan alttan istedikleri gör diyorum. Bakın 16 tane kaydetme var. Aslında hiç kaydetme yoktu tabii ki. 16 kaydetme gelmiş. Yani programların çalıştığına emin olabilirsiniz tekrardan. Telefondan da yapabilirsiniz. Bakın hatta ama fake hesabım olmadığı için benim şu anda girmem bir şey ifade etmez. Sizin bir tane fake hesabınız olacak. Hesabınız açık olacak. Başka diyeceklerim var mı? Bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Yani basit, fazla zorluk bir durum yok. Sadece kendi hesabınızı girmeyin yeterli. Bakın gördünüz, 2 saat sonra benim çalınmış hesap. Yani zaten bu bir sisteme girdiklerinde otomatik bizim bilgilerimiz onların önüne düşüyor. Buna da dikkat ederseniz iyi olur. Bunu dediğim gibi hemen geri ileri yapacaksınız. Videoma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.